Aynen katılıyorum. Benim o noktada şöyle bir sözüm var. Bunu çok hep söylerim. Hiç de değiştirmeyeceğim. Eğitemediğiniz bir insanı öğretemezsiniz. Birini eğitemiyorsanız boşuna uğraşmayın, öğretemezsiniz. Eğitim ve öğretim birini öncelikleyip birini ikinci plana atacağınız bir olgu değil. Yani ben ama zaman içerisinde belki dünya konjonktürü gereği, belki sistem gereği, e, evet şuna katılıyorum. Maalesef öğretim önceliklenip eğitim biraz sanki arka planda kaldı gibi. Bunun yansımalarını görüyoruz. Çünkü neden? Toplumun değer yargıları, çocuklardaki ahlaki çöküntü, yozlaşma, dil konuşamama, daha çok küfürlü konuşmalar, kısır konuşmalar.
Evet.
Tabii bunun yanında teknolojik e, gelişmenin de bunda payı var. Muhakkak onu yadsınamaz bir gerçek ama yani dolayısıyla bu e, maalesef bunu bu noktada biraz daha e, çocuklarımıza daha dikkatli davranmalıyız. Yani eğitimi öğretime kurban etmemeliyiz. E, çünkü bu, bu ikiliden asıl olan eğitim.
Evet.
Hayatın bir döneminde iki artı ikinin dört ettiğini öğrenirsiniz. Ya da işte karekökü öğrenirsiniz. Bir şekilde öğrenirsiniz. Ama insan olmayı, büyüklere saygı göstermeyi, çevreyi kirletmemeyi, o temel becerileri kazanma yaşında öğrenirsiniz. Eğitimin süresi kısıtlıdır.
Evet.
Öğretim hayat boyudur.
Evet.
İşte biz o kısıtlı süreyi de öğretime harcarsak yazık oluyor. Yani şimdi eğitim dediğimiz şey anne karnından başlayıp kişinin karakterinin oluştuğu işte on iki, on üç, on dört yaşında her geçen gün azalan bir periyot. Çünkü artık dokunamazsınız o çocuğa. Karakteri olgunlaşır. Ama bu noktada kabaca şöyle diyebiliriz. Bir insanın eğitim için süresi on yıldır. Ama öğretim için yaşadığı boyu hayat boyudur. Dolayısıyla bu on yılı kaçırdığınızda aslında nesilleri kaçırıyorsunuz.
Evet.
O kişiyi kaçırdığınız gibi o kişinin eğiteceği insanları da kaçırıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla eğitim bu açıdan çok önemli. Aynen katılıyorum. Evet biraz e, şey oldu. Hayat herkes sayısal ve devlet işiyle başlıyor. Her, ben şey diyordum. E, ana sınıfında hayatta herkesin çocuğu doktor olarak başlıyor. Doktor adayı, bütün e, bireyler hayatı doktor adayı olarak başlıyor ana sınıflarında. Sonra işte e, hedefler revize ediliyor. İşte mühendisi olabilir mi? Biraz daha iyi öğretmen olayım, biraz daha şey. Dolayısıyla ama hikayenin sonunda bakıldığında doktor yüzde on. Yani beyaz yakalı tabir ettiğimiz yüzde on. Hikayenin sonu dünyanın gerçeği bu. Yani şöyle bir tabii e, gerçek var. İstatistiksel olarak bakıldığında dünyanın gerçeği bu.
yüzde on beyaz yakalıdır. Gerisi teknik elemandır, hizmet sektöründedir. Yani dünyanın gerçeği bu. Şimdi Türkiye'de bu açıdan bakıldığında on dokuz milyon bizim temel eğitim öğrencimiz var. Bu açıdan bakıldığında şu demek bu. Bizim bir milyon dokuz yüz bin beyaz yakalımız olacak. Her alanda, teknik alanda, hizmet sektöründe, ticarette, tarımda, hayvancılıkta da nihayetinde bizim insanımız var. Gençler onu da, yani dolayısıyla bizim bunu çeşitlendirmemiz gerekiyor. Bu on dokuz milyon öğrenciyi ileriki yıllarda doğru dağıtmamız gerekiyor. Tamamını üniversite kapısına doktor adayı ya da beyaz yakalı adayı olarak gönderdiğimizde bu sefer üniversitede boğuluyoruz. Malum geçen e, üniversite sınavına giren sayısı üç milyon civarında, üç milyonu geçti belki. Her yıl birikenden bakiye kalanlar artıyor.
Evet.
Yani dolayısıyla işte eğitimde planlama dediğimde bahsettiğim olay bu. Bu noktada iki örnek vereceğim. Bir hayatımdan işte kızım, şu anda avukat olan kızım, e, yılını hatırlamıyorum çok, S B S olduğu yıllarda yedinci sınıfta Türkiye birincisi oldu. Bütün e, e, soruları full yaptı. O dönem işte bir, e, Türkiye genelinde elli altmış civarında full vardı. Bu ilçede de var birkaç arkadaşı, iki tane dedi sanırım. İnanılmaz bir sükse. Biz anne baba olarak çok sevindik falan böyle. Bunu hep anlatırım şeyde. Çok çarpıcı bir örnektir bu. Ee, işte sınav sonucu sevindi, o gün e, baktılar işte eve gittik. Karşıya oturuyorum o zaman. O güne kadar almış olduğu girdi. Ben dedim ki eşime müdahale etme. Refleks var. O güne kadar almış olduğu bütün test kitaplarını böyle yırtıp, ben parça pincik derler ya, parça pincik, o böyle devasa kitapları yırttı. O evin her tarafına dağıttı. Yani bir duygu patlaması. O gün acıdım çocuğuma. Ki o, o dönemin çalışması gereği günde beş yüz altı yüz soru test sorusu çözüyordu. Bugün geldiğinde kızım bana diyor ki, avukat oldu. Baba diyor, o kadar çalışmama gerek yoktu. Bugün bir enstrüman çalmaya uğraşıyor. Bugün spor yapmaya uğraşıyor. Bugün kendine zaman ayırmaya, yaş otuz oldu, bugün bunları yapmaya çalışıyor. Ve bana söylediği cümle bir eğitimci olarak gerçekten e, beni çok üzdü. Baba ben bunun yarısı kadar çalışsaydım ben bu okulu yine kazanırdım. Ama yarı kadar kalan zamanı kendime işte spora, sosyal faaliyetlere ayırırdım. Hayattan keyif almayı öğrenirdim. Ve o gün o sosyal patlamayı, o patlama noktası çünkü duygusal bir deşarj hali o.
Maalesef çocuklarımız zaman zaman oluyor. Yani e, inanın evet çok kaliteli düşünsel yetenekler, e, analiz, işlem yeteneği geliştiriyoruz. Çok kaliteli beyinler geliştiriyoruz ama e, yürek de yaşanıyor. Yani beyin bir şey üretiyor, bir şey icat ediyor. Ama hayat yürekle yaşanıyor.
Evet.
Gönülle yaşanıyor, duyguyla yaşanıyor.
Ruhsal varlıklarız.
Bunlar ve aynen ruhsal varlıklarız biz. Duygu sosyal varlıklarız. Ruhun eksik kaldığında, ruhsal doyuma ulaşmadığında sonuçta yaşadığının beynin çok kaliteli olması bir şey anlam ifade etmiyor.
Çok doğru.
O noktada e, evet, yani suçu bir yere atmak değil. Bu noktada işte e, siyaset mekanizmasını ya da velileri ya da onu bunu suçlamak değil. Suçlu biziz. E, öncelikle, öncelikle öğretmenler. Yani öğretmenler mesela bazen işte veliye atıyorlar. Hayır, yani ona hep diyorum ki bugün veli dediğin kişi dün öğretmendi.
Evet.
Şey, özür dilerim, öğrenciydi. Ya bugün veli dediğin kişi, muhatap aldın, on beş yıl önce senin bir başka bir meslektaşını eğitti. Eğer o işini doğru yapsaydı bugün problem olmayacaktı. Dolayısıyla topu taşa atmanın mantığı yok. Bu özet olarak şunu söyleyeyim. Bu belki çok A F K ve çok iddialı bir laf olacak ama bu ülkeyi öğretmenler kurtaracak. Hiç başka yerden bir kurtarmayı beklemeyin. Bu ülkeyi eğitimciler kurtaracak. Bu ülkeyi eğitimciler geliştirecek. Eğer do- dolayısıyla biz, siyaset mekanizması, yöneticiler bu eğitici kadroları oluşturmakla yükümlüler. Bu kadro oluştuğunda bu ülke çok daha iyi günlere gelecek. Ben bundan umutluyum. E, dönüşüm, kalıcı dönüşümün, kalıcı gelişimin ve kalıcı e, yükselmenin yegane e, çaresi eğitime yatırım yapmak. Başka hiçbir şey yok.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir söyleşi oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, şunu ilave etmek istiyorum. Günümüzde yeni, e, belki sona kaldı, başta söylemem gerekiyor.
Buyurun.
Hanife Hanım, e, sizin yapmış olduğunuz çalışmaları takip ediyorum.
Buyurun.
E, İşte bisiklet e, aktivitelerinizi, işte geçtiğimiz e, Göbel Beldesi'ne yapmış olduğunuz tiyatro faaliyetleri, zaman zaman o şiir yazma gayretinizi e, çok destekliyorum.
Estağfurullah.
Çok takdir ediyorum. E, bir anne olarak, bir e, veli olarak çocuklarınızı öğretmen olarak toplumda ve özellikle kadınları harekete geçiren birisi olarak bunu çok önemsiyorum. Çok iyi işler yapıyorsunuz, yapmaya devam edin. Biz kendi adımıza, kendi payımıza e, destek olmak adına ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. E, kadınları örgütleyelim, kadınlar bu toplumda var olsunlar. Anne de öğretmenler aynı zamanda. Tırnak içerisinde program isim vermeden şunu söyleyeyim. Ben sabah kuşağı izleyen bir e, anne grubu istemiyorum. Ben bir veli grubu istemiyorum. Yani sabah kuşağına oğlu oturup kahvesini boş bir sabah kuşağı programını niye izlesin?
Yani bu yazık. Onlar yüzden biz yaygın eğitimler olarak açtığımız kurslarla velilerimizi, kadınlarımızı o programların karşısından alalım. Sizler gibi insanlar hareket ettirsinler, organize etsin, örgütleyin ve yapmış olduğunuzu daha geliştirerek e, doğaya çıkarın yap, yaptığınız gibi. Şimdi sizin şeyleri bunu alalım. Yani o aptal, aptal kutusunun içerisindeki aptal programlarla beynimizi uyuşturmaktan vazgeçelim.
Evet.
Hayatın içerisinde doğaya çekmek gerekiyor, hayatın içerisinde çekmek gerekiyor, aktivite yapmak gerekiyor. Yani eylemsel, eylemsizlikten eylemselliğe geçmek gerekiyor.
Evet.
O noktada yapmış olduğunuz çalışmaları takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, inşallah daha iyisine.
Sağ olun.
Ee, dediğim gibi üzerimize düşen neyse eğitimci olarak bu konuda yardımcı olmaya her zaman hazırız.
İnşallah. Fikirler birleştikçe güzelleşecek. İnşallah çoğalacağız.
Kesinlikle o Göbel'deki program da çok güzeldi, çok duyguluydu. Yani o Seyit Onbaşı e, tiplemeniz, o e, işte Kara Fatma tiplemeniz, Kurtuluş Savaşı'ndaki Şerife Bacı'yı tiplemeniz, ama yani o programı uzakta kaldım, şey yapamadım ama o hatta yanında dedim ya, sahnede başka bir şey oluyor.
Şerife Bacı. Hı hı.
Yani bir duygu, bir duygu yoğunluğu var sahnede. O noktada e, tabii şunu da zikredelim yani Göbel hakkında verelim. Göbel bu işi çok seviyor. Yani e, o noktada bu tip milli duyguları e, Göbel inanılmaz coşkuyla yaşıyor ve çok destekliyor.
Evet. Evet.
Ben o noktada e, Göbel halkına buradan da teşekkür etmiş olalım. Yani o e, milli duygular, işte bayrak deyince, vatan deyince, cumhuriyet deyince Göbel'de bütün akarsular duruyor.
Evet.
Bütün kapılar açılıyor, bütün imkanlar seriliyor.
Evet.
Ben o hassasiyetlerinden dolayı Göbel halkına, siz de bir Göbel olarak sizin şahsınıza teşekkür etmiş olayım.
Evet. Biz teşekkür ederiz hocam.
Ee, ve yayınınızda nezaket e, gösterip beni de programınıza aldığınız için ben ayrıca teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar diliyorum.